Evet arkadaşlar, kırk abonenin üstüne çıktık. <clears throat> E, elli abonenin üstüne çıkınca özel videolar, yorumlar, yorumları yani yorumlardaki video challenge her şeyi yapmaya çalışacağım. Özel videolar, challenge'lar ne benim benim filan babamın <clears throat> kararına göre. Dediğim gibi yorumları okuyacağım her gün. Her gün yorumlara bakacağım. Yorumlardaki şeyleri sizin istediklerinizi yani ben de yapmaya çalışacağım. Ama çoğunlukla bazı şeyleri tek başıma yapamadığım için babamdan e, filan yardım almam gerekecek. E, Hep e, bu bir bilgilendirme videosu oldu olduğu için biraz kısa. Herkesi kanalımıza bekliyoruz. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim.